Dünyanın sessiz kaldığı Bosna dramına ilk günden beri askeri müdahaleyi savunan ancak yalnız bırakılan Türkiye yine de büyüklüğünü göstermişti. Savaşta ağır yaralanan 90 asker özel bir uçakla ülkemize getirildi. 35 ambulansın ve sağlık ekiplerinin karşıladığı yaralılar Atatürk Havalimanı'na indiğinde onlara ilk hoş geldiniz diyenler arasında A takımı da vardı.
Bosna Hersek'ten yaralıları taşıyan uçak indi. Gerçekten bir uçan ambulans burası. Çok acılı günler geçirdikleri gözlerinden belliydi. Ama mutluluğa doğru kavuştukları da yine gözlerinden belli. Hello, welcome to Turkey.
Pardon, yerde hasta var.
Yerde hasta var. Yerde hasta var. Buraya kadar geldi.
Tamam, yerde hasta var.
Tamam, yerde hasta var.
Atatürk Havalimanı bir anda acının umuda dönüş alanı haline geldi. Aylardır silahların ve ölümün gölgesinde yaşamış bu insanlar kendilerini güvencenin, şefkatin kollarında buldular. Yaralı askerlerin arasında bir de kadın gören A takımı, Cenana adlı bu genç kadının dramını öğrenmek üzere peşine düştü.
Hoş geldiniz. Welcome to Turkey.
Bakırköy Devlet Hastanesi'ne götürüleceğini öğrendikten sonra ambulansın peşine takılan A takımı, Cenana'nın hastaneye yatırılışında ona yardımcı oldu.
Bırakın, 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 bırakın. Bırakın, kolu çok ağrıyormuş. But he says, Çok yavaş.
Slow, very slow.
Saraybosna'dan gelen yaralı askerler arasında 27 yaşında bir de kız vardı, Cenana. Şimdi kendisi Bakırköy Devlet Hastanesi'nde. Kendisine A takımı olarak acil şifalar diliyoruz.
Excuse me. I would like to welcome her.
A takımı olarak Cenana'ya Türkiye'ye hoş geldin diyoruz.
We just got this and this is a welcome present for her.
Üstümüzde kendisine verebileceğimiz bir tek bu var.
And I hope she will feel better for the name of A-Team.
Bu kalemi Cenana'ya hoş geldin hediyesi olarak vermek istiyoruz. Umarız en kısa zamanda eski sağlığına kavuşur.
Okay, please. Okay, take care. Thank you. Thank you.
Bir hafta sonra Cenana'nın durumunu merak eden A takımı onun ziyaretine gitmeye karar verdi. Geldiği güne oranla sağlığı ve morali bir hayli düzelmişti.
Geldiğinde çok ağrıları vardı. Şimdi düzelmiş mi?
Kad ste došle, imali ste puno bolove. Jel sad imate iste bolove tako ili?
Ma ne, ja nemam baš neke bolove, inače od prije.
O kadar fazla bir ağrım yok diyor. Vardı, pek fazla bir ağrım şu anda yoktur.
Peki tekrar dönmeyi düşünüyor mu ülkesine?
Mislite opet da se vratite u svoju domovinu?
Joj, što prije, što prije.
Bir an evvel diyor. Bir an evvel. Yarın imkanım olsa diyor, yarın dönerim.
Mila sura i žestoka, Bosna na zemlji krvavoj, čuvam te kao i oka, ja sim sam to zemljo, ja sim sam to.